Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa şu gördüğümüz ahkam defterini ahkam defterindeki şu hükmü okuyacağız. Gördüğünüz gibi bu hüküm. Hemen bence zaman geçirmeden dersimize başlayalım diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ne kadar çok büyütürseniz belgeyi o kadar sizin için iyi olur. Tabii kanalımıza lütfen abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Uyarısıyla ben dersimize başlamak istiyorum. Her zamanki gibi yine tabii Rakka ahkam defterlerinden okuduğumuz için Cezayir Rakka ahkam defterlerinden yine Rakka valisine ve Ruha, hatta V yok arkadaşlar, Rakka valisine, Ruha ve nokta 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 noktadan sonra ne var? Tabii ki nokta nokta yerlerin kadıları var. Ne diyor? Kadılarına, kadılarına nedir bunların bu kadılara? Hüküm ki. Zaten hüküm böyle başlar. Falan yerin kadısına, filan yerin valisine şeklinde bir başlangıç görürüz genel itibariyle. Ya da falan yerin sancak beyi der, her neyse. Ruha kazasına, Ruha kazası özür diliyorum, muzafatından, muzafat bağlı, ilişkili anlamında arkadaşlar. Genelde bu terim kullanılır. Ruha kazası muzafatından, Ruha'ya bağlı bir yer var. Nedir bu yerin adı? Culap. Arkadaşlar şu lam, şu elif ikiz kardeş gibi yapmış. Hiç şey yapmamış. Aslında şöyle belki bunu böyle görebiliriz ama böyle yapmış. Culap. Evet, demek ki Ruha kazası muzafatından Culap nahiyesine. Demek ki Culap nahiyesine ne var arkadaşlar? Culap nahiyesine bağlı bir şey olması lazım. Culap nahiyesine tabi. Bakar mısınız? Adana nam kariye. Demek ki Urfa'da Culap nahiyesinde Adana diye ne var? Bir köy var. Biliyorsunuz kariye köy demektir. Şuradaki kariye köy anlamında. Adana nam kariye sakinlerinden, sin yine kendini salmış. İndeni de her zaman olduğu gibi klasik böyle yapmış. Sakinlerinden. Kimmiş bu Culap Adana Namköy sakini? Hemen bakıyoruz kim olduğunu, ben de merak ettim. Bakar mısınız? Elif kendi sanki H gibi, D gibi. Halbuki İsmail yazılırken böyle yazılır ya da şöyle 3 tane dil koy böyle.
Hiç birleşir mi elif kendisinden sonrakiyle? Birleşmez. Kambur olur mu elif? Hayır, elif gibi dimdik derler. Ama bakın elif burada dik değil. Divan katipleri elifi bile rükuya götürtüyor. İsmail nam kimesine gelüp gelsin ne olur ki? Yani gelmiş bu. Peki ne olmuş? Bu kim? İsmail yani. Kendi halinde. İsmail kendi halindeymiş. Tabi divana öyle anlatırsan öyle algılar. Bu kendi halinde olup hilaf-ı şer'i şerif, yani kanuna aykırı hiçbir işi yokmuş bunun. Hilaf-ı şer'i şerif kimesneye, yani hiç kimseye anlamında diyelim. Hilaf-ı şer'i şerif kimesneye, bu kendi halinde olup hilaf-ı şer'i şerif kimesneye. Ne olmuş? Bunun bir türlü diye okumuyorum. Dürlü, bir türlü ya da dürlü, ikisi de aynı. Bir türlü vaz ve teaddisi olmayıp, yine elifi bükmüş ve birleştirmiş. Hiç yapılacak bir şey yok. Vav da birleşmez. Onu bile birleştirmiş. Mimi bir yay gibi germiş böyle. Olmayıp. Olmayıp. Bir türlü vaz, bir türlü vaz ve teaddisi olmayıp dahıl. Dahıl ne demek dahıl? Yani hiçbir şeye karışmıyor bu adamcağız. Yani dahıl, dahıl diyoruz biz. Dahıl derken tabi arkadaşlar şu D kendinden sonrakiyle birleşmez. Ondan sonra da burada bir elif varmış gibi gözüküyor ama bu elif yok. Direkt H'ye geçiyoruz. Dahıl, lam böyle kocaman olması gerekir. Ama maalesef cüce mikroskobik bir lam, ama lamın eteği diğer yeri etkilemiş. Dahıl ve dahıl v'si yok. Dahıl olunmak icap etmez iken, demek ki karışmak yani. Dahıl olunmak icap etmez iken yine gene bir şeyler var. Yine kariye-i mezbureden, yine kariye-i mezbureden Hamza oğlu Osman, Hamza oğlu Osman, Osman. Bir isim daha var. Ve Ali oğlu Ve Ali oğlu, arkadaşlar ben buradaki ismi okumakta zorlandım. Ve Ali oğlu Mutayyil gibi bir şey. Metalip, Muttalip diyeceğim ama Muttalip'e hiç benzemiyor. Ben bunu Metalip olarak alayım. Ve er, erkek yani, ve er karındaşı, ve er karındaşı nasıl yazmış lütfen analiz edelim. Ve er karındaşı, bir de erkek kardeşi varmış, kim? Er karındaşı Hasan arkadaşlar, Hasan ve Çolak Mehmet ve Bali oğlu Acem. Bali oğlu Acem ve arkadaşlar Veledi Hüseyin diye okudum ama lütfen yanlışlık varsa siz düzeltin. Ve Veledi fakir sanırım, özür diliyorum. Ve Fakir Hüseyin oğlu Osman. Yine de buraya arkadaşlar bir mim koyalım. Yanlış okumak çünkü sizi farklı yere sevk edebilir. Garantili okumak, sadırdan değil satırdan okumak önemli. Bu yüzden 8.22 yazarak bana 8. dakika 22. saniye yazarak bana lütfen farklı düşünceniz varsa yazın bunu. Oğlu Osman demekle maruf kimesneler zuhur, yani ortaya çıkıp ve birbirleriyle yekdil ve birbirleriyle yekdil ve şer ve, ben bunu şirrat diye de okuyabilirim ama arkadaşlar şer ve serata diye okuyorum. Burayı arkadaşlar yine bana yorum olarak yazın. Sülûk, yani o şerre sülûk etmişler. Aslında bu bir deyimdir. Şerre sülûk etmek derler ama şu araya bir kelime daha girmiş. Buna da lütfen yorum yazın.
Sülük ve sende 16, sende 16, 16 ya paradır ya altındır arkadaşlar. Bakalım neymiş? Bir anlayalım bunların sorunları, dertleri ne? 16 sene arkadaşlar, sene bakın. 16 sene mukaddem. Tabi şuradaki birinci kafın noktası şu çolağın noktası. Onunla bunu karıştırmayalım. 16 sene mukaddem. Mukaddem önce demek arkadaşlar. Ne olmuş 16 sene mukaddem? Şu B, şu Z bizim murisimiz, yani bizim babamız, dedemiz, her neyse bize miras bırakan kimse, bizim murisimiz Ali namı kimesne ile sene mukaddem, bizim murisimiz Ali nam kimesne ile sene mukaddem, bizim murisimiz Ali namı kimesne ile. Ne olmuş bu Ali namı kimesne ile ne yapmış? Kavga, kavga, kavga yani. Kavga edip ve taş ile, aman Allah'ım kavga etmişler. Ve taş ile ne olmuş? Ve taş ile çöküp diye okuyorum ama durup değil çünkü vurup olabilir ama değil. Taş ile urup diyelim. Ve helak eyledin. Deyu, deyu'yu çok güzel yazmış ama. Deyu çok güzel yazmış. Deyu bunun üzerine, bunun üzerine şuhud, şahitler demek. Şuhudu udul, adaletli şahitler arkadaşlar. Şuhudu udul, adaletli şahitler ile şer'an bir nesne sabit olmadığın hilafı şer Hilaf-ı şer. Şurayı arkadaşlar çıkartamadım. Lütfen siz buraya dakika saat bildirerek yorum yapın. Ve feteva sanki arkadaşlar burası. Feteva da fetvalar demek. Feteva ile hem şeriata hem fetvaya ne yapıyorlar? Tam onun hilafına her gelen vali ve hükkam tahaccüz sanki arkadaşlar burası ve tecrim eylediklerinden gayrı 1150 senesinde bakın şurası. Önce şurayı bir kaldıralım. Evet. 1000 ne diyor? Eylediklerinden gayrı 1150 senesi 1157 1150 senesinde neymiş arkadaşlar? Hevala, şurası hevalarına tabi ama şurayı çıkartamadım. Lütfen buraya da yorum yazın. Hevalarına tabi ehli örfe istinaden, yani ehli örfe dayanarak istinaden 1000 kuruşunu gasp ve ziyade, bakın ziyade itap diyelim buna. Ziyade itap eylediklerine, teaddi değil çünkü itaba benziyor bu. Ziyade itap eylediklerine kanaat etmeyip mezkurlar kimi davacı ve kimi şahidi zur. Şahidi zur arkadaşlar bakın şu kısım yalancı şahit demektir. Tabi olmadı bu. Neden olmadı? Evet, şahidi zur arkadaşlar. Şahidi zur ya da zor, yalancı şahit. Neymiş? Bunların kimisi davacı, kimi şahidi zor, kimisi davacı olmuş, kimisi de yalancı şahit olmuşlar ve ne yapmışlar? Şahidi zur olup hevalarına tabi kadıdan, kadıyı da tavlamışlar. Vay.
Bin eyledikleri, bin eyledikleri olmaz arkadaşlar. Kadıdan, neyse şurası arkadaşlar biraz bekleyelim. Burası çıkar ortaya. Eyledikleri, ben burayı birlik diye okudum arkadaşlar. Kadıdan birlik eyledikleri murur ya da hurur artık neyse, burada da bir sıkıntı var. Orayı da arkadaşlar yorumlarsınız. Şu kısım, bakın şu kısım. Hüccet iras ile, hücceti iras ile, hücceti iras ile, iras hücceti yani miras hücceti ile teaddiden, bakın teaddiyi nasıl yazmış ya Rabbim. Teaddiden şöyle. Teaddiden hali olmadıkları, yani sürekli baskı yapıyorlar. Ve bu babda davasına muvafık, tabi davasına uygun ne yapması lazım? Bu da kalıptır zaten. Davasına muvafık şeyhul, bakın şurası şeyhul, şurası da İslam. Bakın İslam'dan, Şeyhül İslam'dan. Neresi Şeyhül İslam'dan? Aha da burası Şeyhül İslam'dan. Evet. Şeyhül İslam'dan, ben burayı arkadaşlar Şeyhülislam'a müsteniden diye okudum ama siz burayı nasıl okursunuz bilmiyorum. Bana lütfen şey yapın. Burayı da fetevayı yazarken böyle fetava olmaz ama bunu fetava diye şey yapmış. Ben de bunu böyle okuyorum. Fetevayı şerife verildiğin, fetevayı vayı şerife verildiğin, ne yapacak verildiğin bildirip fetevayı, bakın burada o yanlış yazmamış, doğru yazmış. Fetevayı şerifeleri mucebince, asil bir mucebince var burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Fetevayı şerifeleri mucebince.
Ne olacak fetavai şerifeler mucebince? Şerle görülüp ol, bakın ol. Hemen olu bir daire içine alalım. Ol burası. Ama güzel daire içine alamadım, beceremedim. Tekrar bir almaya çalışalım. Ol neresi? Şuradan geçtim, burası. Ol. Bakın miktar da şuradan başlıyor. Ol miktar, ol miktar guruş, ol miktar guruş ya da guruşa, ol miktar guruş alu verilmek arkadaşlar. Alu verilmek ne güzel bir ifade. Alu verilmek. Ol miktar guruş alu verilmek babında, alu verilmek babında emri şerifim, emri şerifim rica eylediği ecilden, rica eylediği ecilden, rica eylediği ecilden mahallinde şerle, mahallinde şerle görülmek, mahallinde şerle görülmek için yazılmıştır. Mahallinde şerle görülmek için yazılmıştır. Hemen tarihçiğimize bakalım. Tarih biliyorsunuz en sonda. Aha da burada. Gördüğünüz gibi. Fi, şurası fi. Burası eva. Bakalım. Şu elif. Şu vav. Eva il olacak. Şu elif. Eva il arkadaşlar. Ayın ilk 10 gününe biz ne diyoruz? Evail. Şurası cemaziyel ahir. Cemaziyel evvel olsaydı böyle olurdu. Ca olurdu. Ama cemaziyel ahir sene 1161. Ve böylelikle muhteşem bir ahkam defteri daha okumuş olduk. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.